Merhaba, bugünkü konumuz muhasebe altında yer alan muhasebe yönetiminde fiş listesi. Öncelikli olarak fiş listesini çalıştırmada kullanacağımız filtre ve parametreler alanını anlatmak istiyorum. Filtreler alanı, mizanda da olduğu gibi hızlı filtreler tek bir cari hesap kartının bilgileriyle ilgili liste alınmak istenildiğinde kullanılır. Aralık filtre ise hesap kodu aralığı başlangıç ve bitişi verilerek liste alınmak istenildiğinde kullanılır. Gelişmiş ise kriter tanımı yapılarak istenilen kriter değerine göre liste alınmak istenildiğinde kullanılır. İlk adım kriter ekle. Kriterimize bir isim verilir. Tamam denilir. Ve bu kriterin yer alacağı filtre belirlenir. Ne gibi? Döviz cinsi gibi. Döviz cinsi T L olanlar. Kriteri silmek istediğimizde ise kriterler arasına gelip ilgili kriteri seçtikten sonra yandaki çarpı düğmesine basıp tamam dediğimizde ilgili kriter silinir. Parametreler alanım ise defter tipi, kullandığımız defter tipi, ana defter, T F R S, I F R S gibi seçeneklerden hangisi ise raporu bu kriter doğrultusunda çalıştırmamız mümkün. Genel şablon ise mizan tanımları alanında genel muhasebe parametrelerinde yapmış olduğumuz tanımların listelendiği alandır. Mizan şablonlu alanım ise yine mizan tanımları alanında mizan parametrelerinde yapmış olduğum tanımların listelendiği alandır. Verilerim vermiş olduğum, seçmiş olacağım bu şablon şekillerine göre listelenecektir. Devir tarihim ise genellikle mali yıl başlangıcı alınsa da aslında bu tarihten önceki e, kayıtları dikkate alma anlamına gelmektedir. Örneğin sıfır bir on iki bin yirmi bir tarihinden öncekileri alma.
Başlangıç ve bitiş tarihi ise fiş listemi almak istediğim başlangıç ve bitiş tarihlerini belirlediğim alandır. Döviz hesaplama şekli ise raporun dökümünün baz alınacağı döviz şeklinin belirlendiği alandır. Dövizsiz, fiş döviz cinsi veya evrak döviz cinsine göre üç seçenek bulunur. Dikkate alınmayacak fark ise dikkate almak istemediğiniz tutarı yazdığınız alandır. Örneğin üç yüz T L, üç yüz elli T L olanları dikkate alma gibi. Listeleme şekli, raporun listelenme şeklini bakiye sıfır olanları listeleme seçeneği ile bakiyesi sıfır olanların rapor içerisinden elenmesini sağlayacaktır. Vergi hesap no ile birleştir alanı ise vergi hesap numarası aynı olanları birleştirerek tek satır kayıt gösteren işaretçi alandır. Kart özel kodu ise tanımlı özel kod alanı var ise ayrıştır veya veya kodu birleştir anlamı taşır. Fiş listemi almak için herhangi bir cariyi çağırıyorum. Fiş listesi çalıştır dediğimde aktif hale gelecektir. C P M üzerinde kaydı gerçekleşen tüm fişte, fişlerin raporunu bu ekranda almamız mümkün. İcmal fiş listesi ise çalıştır dediğimde, evet dediğimde T L bakiye alanından bakiyeli muhasebe fişinin olup olmadığının kontrol edilebileceği alandır. Mutabakat listesi çalıştır dediğimde fiş listemizde yer alan carilerin bakiye ve mutabakat e-postalarının yer aldığı rapor sayfasıdır. Bu şekilde posta gönder butonu ile de carimizle mutabakat sağlamamız mümkün. Raporu verilen kriterler doğrultusunda çalıştırdığımızda dilersek burada yer alan Excel butonuyla da raporun Excel'e alınması sağlanabilir. Fiş listesi bu şekilde.